Forest'ın önceki bölümlerinde.
Adanın etrafında bizi dolaştırmaya çalış.
Gerçekten çok fazla merak etmiştim bu adayı ve adanın içinde hiçbir şey yokmuş. Solda, solu gördünüz mü solu?
Ne var solda?
Yerli kampı var.
Oğuzhan.
Ha?
Aynen.
Efendim bro.
Abi. Sanırım geliyorlar. Oh pislik herif. Oğuzhan iki tane daha geliyor Oğuzhan. Uyan uyan. Arkadaşlar yere düştüm. Gidiyorum ben.
Abi vurdu, ben de yere düşüyorum. Anka, Anka, Anka. Ah.
Aa, ben sizi uyardım mı uyarmadım mı?
Ah. Anka, Kaan nerede? Of. Ah.
Ee, onu bulamadım. Yani senin, senin olduğun yerde veya yakınında yoktu.
Nasıl bulamadın ya? Kaan! Bro!
Bence boşuna uğraş. Hayır, boşuna uğraşma.
Bro beni duyuyor musun? Nasıl Kaan'ı bulamadın?
Oğuz. Ya şimdi şöyle bir durum var, tamam mı? Onlar yamyam.
Kaan beni duyduğunu söyle bro. Kaan! Abi!
Boşuna uğraşma. Oğuz. Oğuz.
Anka!
Yapma. Yapma.
Nereden getirdin beni? Göster. Nereden getirdin? Onu bulmam lazım.
Hayır gösterme. Bak göstermeyeceğim. Beni dinlemiyorsun, tamam mı? Dinlemek zorundasın. Biliyorum gitmek istiyorsun peşinden, bulmak istiyorsun ama yapmamalısın. Hoşuna mı gidecek cesediyle karşılaşmak? Bu mudur yani?
Kaan öldü mü? Onu gördün mü ki?
Bak orada yoksa yoktur, tamam mı? Varsa ki ölmedi. İlla ki ölecek. Biz oraya gittiğimizde bizi de öldürecekler. Kaç kişi olduklarını görmedin mi? Sadece iki tanesinin size neler yapabildiğini görmedin mi çıplak ellemde? Elinizde balta var, bilmem ne var. Onlar çıplak eliyle ikinizi birden def etti.
Anka, Kaan yaşıyor olabilir. Yaşıyor olabilir.
Sanmıyorum. Bak Oğuz yaşıyorsa bile sadece şimdilik, tamam mı?
Onu kurtarabiliriz.
Yapacağımız, hayır, yapacağımız en iyi şey biraz soluklanmak, biraz güçlenmek, yeni silahlar yapabilmek. Ondan sonra da geminin burnunu bulup bu lanet yerden gitmek. Tamam mı? Uçağın burnunu bulmamıza ihtiyacımız var.
Orada yoktu değil mi? Eminsin.
Hayır yoktu.
Hala yaşıyor olabilir.
Sadece şimdilik yaşıyordur Oğuz. Muhtemelen onu yemek için akşam bir ayin, tören bir şey yapacaklardır.
Bro, bro beni duyduğunu söyle lütfen bro. Bro beni duyuyorsan lütfen ses ver. Bro. Anka yok, duymuyor mu beni?
Çünkü yok artık Kaan yok, Oğuz yok. Ya üzgünüm ama yok yani.
Tamam Anka, anladım.
Yapacak, yapacak bir şey yok.
Üzgünüm.
Beni buraya kadar taşıdığın için de çok teşekkür ederim sana.
Rica ederim. Seni buldum. Kaan'ı bulsam Kaan'ı da taşırdım. Emin ol.
O yerlileri öldürdün mü?
Bir tanesini.
Bu ses de ne? Ha, sen mi ona vurdun?
Ben, ben. Evet.
Anka, bu yerlilere karşı hala güçsüzüz. Onlara karşı kendimizi savunacak sağlam sisteme ihtiyacımız var.
Ben de sana onu söylüyorum. Bak gel biz bu işi geliştirelim. Silah yapmayı öğrenelim. Mızrak, ok. Hani anladın mı? Yiyecek toplayalım. En hızlı eee, sistem yani ev falan nasıl yapılır onları keşfedelim. Anladın mı?
Tamam Anka.
Sonra hani yaparız.
Evet.
Kaan'ı da ararız bak ümitli değilim ama hani onu da yaparız. Çocuğunu da buluruz.
Önce çocuğum gitti, şimdi abim.
Üzgünüm Oğuz. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm Oğuz.
Her neyse, devam etmekten başka çaremiz yok zaten.
Kesinlikle.
Onları kurtaracaksak bile devam etmeliyiz.
O, o, Oğuzhan. Oğuzhan.
Bro! Bro, beni duyuyor musun? Abi! Anka duydun değil mi? Anka, Kaan'ın sesini duydun. Anka!
O, Oğuzhan.
Duymadım Oğuz. Oğuz duymadı.
Anka duymuyor musun? Efendim bro, buradayım. Duyuyorum seni.
Oğuz.
Bro! Abi buradan çekmiyor Anka.
Oğuzhan.
Abi duyuyorum, konuş. Yaşıyorsun.
Oğuzhan.
Bro! Anka yaşıyor, yardıma gelsene.
Oğuz.
Bro!
Gayipten Oğuz gayipten duyuyorsun.
Bro!
Oğuz buraya gel. Oğuz.
Abi duyduğunu söyle bana.
Oğuz gayipten duyuyorsun lütfen. Yapma bunu.
Ne gayipten duyması ya? Kaan'ın sesini duyuyorum. Sende telsiz yok mu?
Var ama gelmiyor Oğuz bana gelmiyor. Ben duymuyorum. Oğuz lütfen sinirlerim bozuk bak.
Anka, Anka yaşıyor. Anka yaşıyor o adam. Tamam mı? Onu kurtarmak için hızlı bir şekilde ok yapmalıyız. Bana yardım et. Nasıl yapılacağını anlat. Anka.
Tamam listeni, listeni aç envanterini.
Tamam açtım. Bu arada bana üç tane, pardon beş tane ok koymuşsun.
Tamam
Çok teşekkür ederim. Şimdi nasıl yapıyoruz?
rica ederim.
Tahta mı lazım?
Bir tahta, bir kumaş, bir tane de ip lazım. Hepsini kombinlemen gerekiyor.
Kombin dedim. Evet, okum var artık.
Aynen şimdi ok yay, ok yay evet.
Yani yayın var. Bunu nasıl kullanıyoruz?
Ee, sağ klikle çekip bırakıyorsun.
Sağ klikle çekip bırakamıyorum. Çünkü sağ kliğe bastığımda işlem bile yapmıyor.
Emin misin? Bir daha dene. Yapıyor şu anda.
Şu an bununla çektim. Solla vuruyor muyum adamı?
Muhtemelen de bana vurma istersen.
Tamam, sana <laughs> vurmayacağım, korkma. Bir hayvan...
Bak şurada t- hedef var. Hedefe vur.
Dur, kaçtı o. Bir tane bana geyik göster. Evet, nasıl nasıl vurulduğunu öğrenmiş olduk en azından. Yere düşen bir şeyi tekrar alabiliyormuşuz. Bu da güzel.
Aynen.
Nerede bu geyikler?
Bak o okların kıymetini bil, kuş tüyü bulmak çok zor.
Sahilden bol bol bol, bol bulurum ben, merak etme. Kaan'ın yaşadığını öğrendim ya.
Ah,
Hazırlan Anka, hazırlan. Üstümüze başımıza da zırh yapmamız lazım.
deriye ihtiyacım var.
Tamam, ge- geyik öldürsem çıkar değil mi?
Bilmiyorum, emin değilim. Çıkar büyük ihtimal.
Ben de gelsene, şurada kampları vardı. Kaan orada arayalım.
Olur.
Var değil mi okun?
Ee, yay var da ok henüz yok.
Anka biraz hızlı, yaralı, yaralıydı sesi, çabuk gel.
Geyiği vur.
Uzaklara gidiyor hayvan. Bayağı bir uzağa gitti. Sakin ol, sakin ol. Heh. Hop. Çat. Vuramadım. Anka okla vurmak ne kadar zor bir şey bu oyunda.
Zor. Aynen.
Bildi.
Ya sana bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Biraz acele edelim. Hava kararmaya başlıyor çünkü.
Tamam.
Şimdilik geyik meyik boş ver.
Tamam, ben koşuyorum, biliyorsun değil mi nereye gittiğimizi? Su, su- sulak bir yer vardı ya, oraya gidiyoruz.
Evet evet. Aynen. Sen dümdüz aşağı gel. Beni takip et. Görüyor musun şu anda beni?
Seni göremiyorum.
Aa, ilk gittiğimiz kamp var ya, şu anda adımı görüyor musun? Benim adımı görüyor olman lazım.
Yok, göremiyorum hiç kimseyi.
Soluna bak. Sağına bak. Sağına bak. Hiç kıpırdama, tamam, ben sana geliyorum.
Sağıma bakıyorum. Bana gel.
Tamam, kıpırdama, tependeyim şu anda, korkma, tamam mı?
Ay, tamam, hızlı gel. Oha.
Ah, düştüm.
Ne yaptın oradan atladın manyak.
Bir şey olmaz ya, ne yapacağız? Ne olacak?
Tamam hadi gel.
Bir ilaç alırız, düzeliriz. Totemleri kır, içinden işe yarar bir şey çıkabilir.
Kaan. Kaan beni duyduğunu söyle bro. Sana yaklaşıyorum. Bro. Kaan.
O, Oğuz, Oğuz. Gel bence sabah arayalım. Gece oluyor ve onlar gece dışarı çıkıyor.
Anka hayır. Anka hayır, gel. Onu bulmalıyız.
Peki.
Orada olabilir. Kaan bro, beni duyduğunu söyle lütfen. Yaralı olduğunu biliyorum, sana yardım getireceğim.
Oğuz bekle. Oğuz yavaş. Umarım Kaan yaşıyordur da ben de senin bu eziyetinden kurtulmuş olurum.
Yaşıyor, merak etme. Sesini duydum.
İşte şurada bir yerde olması lazım.
Dur, dur bekle Oğuz bekle.
Tamam bekliyorum.
Hayır buradan geçmedim ben hayır. Hayır.
Nereden geçmedin?
Bu tarafa gel. Bu kadar boş bir alandan geçmedim gel.
Anka. Anka tamam, bildiğimiz yerlere gidelim şimdilik. Bakalım çabuk.
Tamam onu diyorum ben de. Beni takip et. Bu kadar boş bir alandan geçmedim diyorum sana.
Buradalar mı diye bakacağım, hemen çıkacağız, tamam mı?
Şurası. Bak görüyor musun?
Anka, Anka yoklar, yoklar Anka yoklar burada.
Ben de sana onu diyorum.
Bro ne olur beni duyduğunu söyle ya. Anka hadi eve dön. Burada değiller.
Hadi. Hızlı olmalıyız.
Bro seni kurtarmam lazım. Bro beni duyduğunu söyle. Bro. Bildiğin kapkaranlık olmaya başladı.
Oğuz arkamda mısın?
Anka bilmiyorum, sadece eve koşuyorum.
Tamam eve koş dikkatli ol.
Sen de. Hava iyice karardı.
Yerliler Oğuz. Yerliler.
Neredeler?
Çabuk ol. Benim şu anda tam karşımdan geçti gitti. Ee, sağ tarafımıza doğru gitti.
Anka seni görüyorum, arkandayım.
Tamam çabuk ol.
Anka geliyorum sana.
L'ye bas, L'ye bas, çakmağını yak. Işık olsun biraz. Duyuyor musun sesi?
Duyuyorum, koş koş yukarı gel. O
Çıkmıyor lanet şey.
Anka.
Kurt mu o ne? Tar. Koş Oğuz koş.
Neredesin?
Tepeye çıktım koş eve koş.
Tamam geliyorum. Abi seni kurtaracağım. Anka koş, eve koş. Totemi yakmışsın, harikasın.
Yaktım da bu onları çok fazla uzak tutan bir şey değil.
Olsun. Ah, sabah olmasını bekleyelim Anka. Yapacak başka bir şeyimiz yok zaten.
Evet geldin mi eve? Evde misin Oğuz?
Geldim, arkandayım, arkandayım. Ah.
Uf, çok korktum.
Aynen. Hadi uyuyalım. Ah.
Oğuz, Oğuzhan.
Bro, bro beni duyduğunu söyle.
Oğuzhan seni duyuyorum ama çok sessiz konuşmam lazım. Duyuyor musun beni?
Bro duyuyorum. Neredesin?
Abi yaralıyım. Bir mağaranın içindeyim. Bir, bir şeydeyim. Anlamadım.
Mağaranın içinde yaralısın.
Çok karanlık burası.
Bro mağaradan çıkmaya çalış. Çıkmaya çalış oradan dostum.
Abi iki tane adam var burada. İki tane yerli.
İki tane yerli mi?
Baltamı ele geçirebilirsem, baltamı ele geçirebilirsem çıkacağım, tamam mı?
Kendine dikkat et.
Oğuzhan.
Efendim.
Bro. Bro beni duyduğunu söyle. Anka.
Bu sefer inanıyorum Oğuz, ben de duydum.
An- Anka. Yakalanan var mı dün akşamdan?
Evet. Nasıl yani? Şey mi?
Aynen.
Yerli mi?
Yerli konuşturmamız lazım. Kaan'ın yerini öğrenmemiz lazım.
Sanmıyorum Oğuz. Yerliler çok konuşulabilecek veya konuşturulabilecek canlılar gibi değillerdi.
Kaan'a ihtiyacımız var Anka.
Ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum. Anka Kaan
İhtiyacımız olduğunu ben de farkındayım ama galiba kendi yöntemlerimizi de bulmalıyız.
Kaan'ı kurtarmamız lazım. Kaan'ı kurtarmamız lazım. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Onsuz devam edemeyiz. Aynı zamanda çocuğumu da bulmam lazım. A-
Bence şu anda birinci önceliğimiz çocuk. Değil Kaan.
yani mantıklı olan şu anda Kaan tabii ki de. Kaan'ı bulursak çocuğumu da bulabilirim. Mağaranın içindeymiş. Duydun değil mi?
Duydum, duydum.
Tamam. O zaman Kaan'ı Kaan'ın mağaradan çıkmasını beklememiz lazım.
Ee,
Kaan gelene kadar savaşa hazırlanalım. Olur mu?
olur tabii tabii. Ee, ok yapalım, yay yapalım.
Her
Baltanı güçlendir.
Evet. Oh! Muhteşem bir rüzgar.
Yandın mı?
Yandım. Rüzgarla daha da ateşlendi.
Ee, şey var mı elinde hiç?
Ne?
İlaç.
Var.
İyi.
Vermemi ister misin?
İlacını kullan o zaman. Hayır hayır, ilacını kullan.
Kullanacağım şimdi. Kaan'ın bize çok ihtiyacı var Anka.
Kesinlikle katılıyorum. Bize ihtiyacı var. Ama iyi bir planla gitmeliyiz.
Silahlarını yaptın mı? Ok yaptın mı?
Yaptım o yaptım ok yaptım. Ya iyi bir planla gitmemiz lazım Oğuz. Böyle elimizi kolumuzu sallayıp hadi gel gidelim diyemeyiz.
Bana fazla sesli konuşma dedi. Demek ki çok sıkışık bir yerdeydi. Çok dikkatli olmalıyız Anka.
Mut Kesinlikle öyledir.
Sessiz ona ulaşmamız lazım. Sessiz ona ulaşmalıyız. Kaan.
Ama nasıl yapacağız?
Kaan beni duyuyor musun bro? Bro. Bro dostum.
O kadar kolay konuşabileceğini düşünmüyorum Oğuz. Başka bir başka bir şey olmalı. Başka ne ne ama ne?
Anka yerli kampı başka bildiğin var mı?
Başka bildiğim maalesef Oğuz.
Bizi nereden kurtardın? Beni oraya götür.
Bak, onlar için henüz hazır değiliz. Orada çok fazla varlar çünkü ben aradan nasıl çıktığımı bile bilmiyorum. Anladın mı? Onun için biraz beklememiz lazım.
Anladım. Yap- yapacak başka bir şeyimiz yok.
Anladın mı? Biraz hani biraz oku kullanmayı falan öğrenmemiz lazım. Daha çok ok yapmamız lazım. Kıyafet yapmamız lazım. Anladın mı? Biraz avlanıp kıyafet yapmamız lazım.
Evet Anka haklısın. Ah, tamam.
Hadi gel gidip avlanalım.
Mızrak yapmayı öğretmiştim sana. Mızrak var mı elinde hiç?
Bakacağım. Şu anlık yok ama yapabilirim herhalde.
Tamam, iki tane stick kombin ediyorsun, yapıyor.
Bunu bezle birleştirerek daha yapamıyor muyduk ya?
Onu bilmiyorum. Dene istiyorsan.
Daha güçlü bir balta yaptım ama.
Bezle birleştirip baltayı güçlendirebiliyorsun.
Şimdi mızrak yaptım. Mızrakla ne avlayacağız Anka? Neredesin?
Bak burada geyik var.
Görebilsem geyiği. Evet gördüm. Avla Anka.
Kaçtı.
Anka bir şey gülüyor. Anka iki kişiler, geri çekil.
Tuzaklara doğru koş. Tuzaklara doğru koş.
Bırak gelsinler.
Artık gündüzleri de saldırmaya başladılar.
Neredeler Anka bunlar?
Evin öbür tarafına doğru geçtiler.
Emin misin?
Evet.
Hadi.
Arkamızdan gelebilirler, dikkat et.
Hadi gelin sizi salaklar. Hadi gelin. Anka ben görmüyorum başka.
Acaba gittiler mi?
Nerede bunlar ya?
Bence sadece geçtiler Oğuz. Bizi korkutmaya çalıştılar.
Anka yok oldular direkt.
Git avla onu. Sağ kliğe basarsan fırlatırsın.
Şu
Sağ kliğe basılı tut, sonra sol yap, fırlat.
şu zombilere bakıyorum.
Totemleri yak. Totemleri yak bir.
Bu yanmayan bir totemmiş, harika.
Öbürünü dene. Bazen ikincide falan yanıyorlar.
Bunlar yanmıyor. Nerede bunlar? Anka kayboldular.
Tamam o zaman bırakalım şimdilik.
Ağaç tepelerine çıkabiliyorlar mı?
Bildiğim kadarıyla hayır.
O zaman korkaklar kaçtı. Demek ki onlar da bizden korkuyor.
Muhtemelen.
Şu geyiği bulalım ve avlayalım artık. Üstümüze başımıza bir şey yapmamız lazım.
Tamam, yerlere dikkat et. Eğer kertenkele varsa onlar da şey yapıyor, zırh yaptırtıyor.
Bu ceylan gittikçe gidiyor başka yerlere.
Az önce tam önümde duruyordu da enerjim bitti.
Kal orada işte, kal orada. Kalmıyor. Çok korkak hayvan ya. Aha. Buldum. Kal orada, kal orada, kal orada, kal orada. Oo. Uçuyor yemin ediyorum.
Dur. Oğuz tam yanındakini kaçırdın ya.
Anka bir sakin olur musun dostum? Öyle öldürmek zor.
Biliyorum da tam böyle sabit duranı kaçırdın. Yanından geçtin de kaçtı hayvan.
Biliyorum. Abi mızrak attık, mızrak çöpe gitti ya. Anka biz biraz daha gelişmemiz lazım. Bu konuda çok düşüyüz. Hayvan avlayamıyoruz.
İşte o yüzden diyorum sana biraz bekle Kaan'ı öyle alalım diye.
Tamam haklısın.
Anladın mı? Mızrak atamıyoruz, hayvan avlayamıyoruz. Yaratıkları nasıl avlayacağız? De mızrağı kaybettim.
Abi. Abi beni duyuyor musun? Yardımına ihtiyacımız var burada. Çıkıp kaç hemen buraya gel.
Sen mi yanıyorsun?
Yok hayır yanmıyorum. Yanan bir şey mi var?
Kim bağırdı o zaman? Hayır biri bağırdı.
Zombi?
Bilmiyorum. Bayağı haykırdı ama.
O zaman zombiler burada yanıyor olabilir Anka. Buradalar mı?
Olabilir.
Burada değiller. Bro. Bro. Anka bizi duymuyor.
Bence şu anda konuşacak durumu yok.
Anka çekmiyor olabilir. Zaten seviye çok azdaydı. Seviye çok az çekiyordu.
Evet. Ben düşünüyorum.
Ya duvarın içinden geçti ya.
İçinden geçip gitti ya.
Anka bir şey yapamayacağız. Kaan'ı beklememiz lazım. Bir dahaki bölümde Kaan'la buluşmamız lazım.
Ve evet öldürdüm.
Gördüm. Tebrik ederim seni.
Benim mızrağımı aldım bu arada. Teşekkür ederim.
Anka bir dahaki bölüm için Kaan'ı beklememiz lazım. O... Anka! Saldırıya uğradık.
Duydun mu? Dikkat et. Tuzağa mı yakalandı acaba? Kapıya mı vuruyor?
Anka nerede bu?
Bilmiyorum. Duvarlara vuruyorlar.
Uzak durun.
Han kapıda. Kapıdalar Han.
Yo. Burada değil. Anka gel uçağın içine gel.
O merdivenlerden çıkabilirler ama dar alan avantajı. Doğru söylüyorsun.
Anka gördüm. Tuzağa yakalandı teki gel. Anka gel.
Kesinlikle. Dikkat et. Birden fazlalar Han. Han dikkat et. Hemen yanımda. Hemen yanımda. Yardım et bana.
Helal olsun.
Ah.
Anka hayır.
Düştüm.
Neyle yardım edeceğim?
Yardım et. Ee, üstüme gel. İlla ki vardır. E M bir şey çıkıyordur. Lan hadi.
Anka.
Lanet olsun.
Anka. Bayıldı. Oh, en azından elimizde bir tanesi var. Seni aşağılık pislik. Seni bir dahaki bölüme kadar konuşturmazsam. Bu da bayıldı. Seni aşağılık pislik. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Anka Lady bayıldı. Onu uçağa taşıyacağım ve orada iyileşmesini bekleyeceğim. Görüşürüz.